Roche ilaçta olduğu kadar tüm çalışma alanlarında da her zaman öncü bir firma olmuştur. iki bin sekiz yılında Roche olarak Mobil Çalışma Projesi adlı bir proje başlattık. Bu proje kapsamında tüm bölge ofislerimizi kapatıp çalışanlarımızı evlerine yolladık. Evlerinden çalışmasını istedik. E, proje tamamlandığında iletişimle ilgili bir takım sorunlar oluşmaya başladı. Bunun üzerine iş birimleri bizden bir alternatif çözüm bulmamızı istediler. Yaptığımız araştırmada o dönemde en uygun çözümün video konferans olacağını düşündük ve video konferansla ilgili araştırmaya başladık. iki bin on yılının ikinci yarısında o dönemde piyasada olan bütün alternatifleri araştırdık ve bunların içinden videoyu kullanacağımız video konferansing ürünü olarak seçtik. E, Projenin ana amacı çevreye duyarlı bir çözüm üretmekti. E, Bu proje kapsamında iki bin on bir yılında yaptığımız tasarruflardan bahsetmek istiyorum size. Elimizdeki veriler şöyle. iki bin on bir yılında toplam iki yüz on altı tane video konferans session'ı yapmışız. Buraya yedi yüz tane arkadaşımız katılmış. Ve e, bu toplantılar sonucunda tahmini uçuş ve e, kara kilometresi tasarruflarımız şöyle. dört yüz kırk yedi bin uçuş kilometresi, otuz bir bin de karayolu kilometresi tasarrufumuz olmuş.
Roche ana faaliyet alanları ilaç ve diagnostik olan İsviçre kökenli uluslararası bir sağlık hizmet şirketi. bin dokuz yüz elli sekiz yılından beri de Türkiye'de var olan Roche aslında birçok alanda lider firma olma özelliği taşıyor. Roche Ar-Ge lideri, iki bin on bir yılında dünya birincisi oldu. iki bin on yılında da bir otomotiv devinin ardından dünya ikincisiydi. Elbette Ar-Ge'ye bu kadar para harcayan, bunca yatırım yapan bir firmanın yenilikçi olması da kaçınılmaz. Kişiye özel tedavi ya da hedefe yönelik tedavi ismini verdiğimiz alanda da Roche öncü bir firma. Biyoteknolojik ürünler üreten firmalar arasında da yine Roche lider olma özelliğini sürdürüyor. Ekibimin bir kısmı sahada farklı noktalarda yerleşik olarak çalışan bölgesel medikal uzmanlardan oluşmakta. Sürekli iletişim içerisinde olmanız gerekiyor. Telefon açıkçası çok kullandığımız bir iletişim aracı ama o hissi hiçbirimize vermiyor.
Onları karşımda görmek, onların beni görmesi ve hepimizin birbirimizi görüyor olması hem paylaşım ortamı sağlıyor açıkçası hem de haftaya daha motive başlamamıza neden oluyor.
Ben Roche'da satış pazarlama müdürü olarak çalışıyorum. Ee, yaklaşık kırk bir kişiden oluşan yedi tane bölge müdürü ve otuz üç kişilik e, sahada çalışan tıbbi tanıtım temsilcilerinden oluşan bir e, ekiple çalışıyorum. E, bu arkadaşlarım Antalya, Adana, Diyarbakır, Ankara, İzmit, e, yani Türkiye'nin aslında çeşitli yerlerinde Samsun, Trabzon e, yerleşik olarak çalışıyorlar ve e, her zaman bir araya gelme şansımız yok. Ee, tabii satış pazarlama deyince strateji konuşmanız gerekiyor, birbirinizi motive etmeniz gerekiyor, anında rakiplerin aldığı aksiyonlara karşı çözüm bulmanız gerekiyor. Dolayısıyla e, bir arada olmamız gerekiyor. Telefonla sağladığımız iletişim çoğu zaman aslında bu konuda yetersiz kalıyordu. E, dolayısıyla e, video ile aslında biz e, buna bir çözüm bulduk diyebilirim. E, günün her saati e, şirketimizin de bize sağladığı iPad'lerden üç G'yi veya Wi-Fi'yi kullanarak her zaman e, videoyla birbirimizle iletişim kurabiliyoruz. E, dolayısıyla aslında en büyük problemimize çözüm bulduk diyebilirim.
Video ile aynı anda birçok insanı bir araya getirebiliyorsunuz. Bu da gerçekten bir konferans ortamı sağlıyor bize. E, data paylaşabiliyorsunuz, sunum paylaşabiliyorsunuz. E, görüntü kalitesi ve ses kalitesi de son derece e, iyi videonun ve bu şekilde hakikaten aynı odadaymış e, hissini alıyorsunuz toplantı sırasında.
Tek bir tane cevap vermek istiyorum. O da etkin iletişim, gerçek ve tam iletişim diyebilirim. Ee, yönetici olarak aslında sizin elinizi çok ciddi kuvvetlendiren bir ürün video. Şöyle ki aslında duygusal bir iş yapıyoruz. Satış pazarlamadaki herkes çok duygusal. Benim yedi tane bana bağlı çalışan bölge tanıtım yöneticim var. Onlar da birebir yöneticilik yapıyorlar ve hepsinin gerçekten kendi yöneticilerine yakın olmak, kendilerini doğru ve tam şekilde ifade edebilmek, mimikleriyle, yüz ifadeleriyle hakikaten duygularını yansıtmak ve gerçekten anlaşıldıklarına inanmaya ihtiyaçları var. Ve e, telefon gerçekten bu konuda çok yetersiz kalıyor. E, her zaman yanlarında olamıyorum çünkü farklı farklı şehirdeler. E, dolayısıyla aslında bu anlamda video bize duygularımızı aktarabilme, birbirimizi anlayabilme, anladığımızdan emin olabilme imkanı tanıdı. Sadece ben değil aslında ekibim de videodan çok memnun. Çünkü onlar da benim daha fazla yanımda hissediyorlar. Beni de daha fazla kendi yanlarında hissediyorlar. Ee, en önemlisi etkin iletişim diyebilirim.